Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? SmackDown'dayım. Roman Reigns X-Ray'den geçiyor. Bu arada kusura bakmayın arkadaşlar. Dün yayın açamadım. Hiç kendimde değildim çünkü karne günü. E, sürekli sevkiyat falan. İş yerinde çok yoğundum. Yorgundum. Şu an belim belim koptu zaten şu an. <laughs> Onu da söyleyeyim. Dur bakalım. Atlanta Acknowledgement yazıyor burada. Atlanta'ya özel sweatshirt yaptığına göre. Bu arada tüm katıl üyelerime teşekkürler. Sağ olun. Evet, kontrat segmenti. Let's go! Jimmy birazcık keyfi kaçtı. Solo Sikoa çok her şeyi düzelteceğim diyor Solo Sikoa. Paul Heyman Nick Aldis'e şu an bildiğin tehdit ediyor yani bu. Ee, biraz endişeleniyorum senin için falan diyor. Mediocre. Bu arada bu SmackDown'u tam olarak şu an tam izleyemeyeceğim ama önemli kısımları tabii ki belli yani ne hangileri önemli olduğunu. Onları izleyip akşam Twitch'teyiz. Burada saat sekizde gelin. Ne olursa olsun bu sefer açacağım yayını. Beraber SmackDown izleyeceğiz. Paul Heyman şu an bayağı... Oo! Giydiğin kıyafet bile şu an Paul Heyman özentisi diyor Nick Aldis'e. Şunu da söyleyeyim. Paul Heyman'ın da genel menajer olduğu zamanları hatırlıyorsunuz değil mi? Uf, var be. Hatırlıyorsunuz dediğimde arkadaşlar şu an işte yirmi beş yaşında falan olmanız lazım. yirmi otuz yaşında olmanız lazım. <laughs> En az. En az. Evet. W E. Chief. Oo. Diyor ki Roman Reigns Royal Rumble'da birebir bir maçta kemerini koruması gerekiyordu ama sen Fatal four Way yaptın diyor. Nick Aldis bakayım ne diyecek buna. Hadi lan Nick. Come on, come on. Umurumda bile. L A Knight artık susmayacak mısın? Şu lanet çeneni kapatmayacak mısın? Bir şeyle evet diyor. Bir şeyle hakkıydın diyor. Ben Crown Jewel'da birebir maçtaydım. Yine birebir maçta çıkmam lazımdı diyor. Cousins kuzenleri korudu diyor. Yoksa zaten yeniyordum ben diyor. Hmm. Dur dur dur. İşler karışıyor. Benim ro benim rövanş maçım olmalıydı. A J var diyor. Randy var. Birden diyor sırada önüme atladılar diyor.
Aylardır yok, birkaç ay yoklardır diyor. Lan birkaç ayda bir tanesi on sekiz ay lan. Sanırım anlamıyorsun diyor A J. Bloodline benim kariyerimi bitirecekti diyor A J. Sen bunu benim diyor işte cesedimi çiğneyip diyor üstünden geçip Roman'dan maç aldın diyor. Ve kaybettin diyor. E doğru. Rövanş maçı hakkı mı oluyor şimdi diyor şimdi. Sen zaten bu maçta yeteri kadar şanslısın ki bu maçtasın diyor şu an L A Knight. Randy Orton hiç konuşmuyor bu arada. Dur bakayım ne olacak. Oo. A J ile L A Knight birbirine giriyor. Arkadaşlar farkında mısınız? Ben Rumble'dan sonra L A Knight A J feud izleyeceğimizi düşünüyorum ya. Bir dakika, benden bahsederken sesini kısacaksın diyor A J'ye. Wow. <laughs> Bir dakika, işler karışık. Reigns. Farkındasın değil mi? Sadece Roman Reigns'e karşı mücadele etmiyoruz. Birbirimize karşı da mücadele ediyoruz dedi A J. Açıkladığın için teşekkürler. Bakın işler nasıl ilerliyor biliyor musun? Ben giderim. Roman'ı yenerim. W W E şampiyon olurum. <coughs> Ve bir kere daha cesedini çiğneyip üstünden geçmiş olacağım sizin, senin diyor. E? But he's saying. Eight, nine, yeah. Şu an o lafını koydu giderken A J Styles L A Knight'a vurdu. Randy hiçbir şey yapmadı. Randy böyle veteran takıldı arkada böyle. İzledi bakalım bunlar ne yapacaklar diye. Onu veteran diyorum da A J de veteranın kralıdır ya. Ya. Bu. A J de kaç yıllık güreşçi? yirmi beş. T N A iki bin ikide kuruldu zaten. Maşallah yani. yirmi beş yıllık kafadan var A J'in. Backstage area. Karıştı bu aralar. Çok karıştı. Onlar birbirin, birbirine girerken onlar Randy Orton şeyden tuttu. Paul Heyman'ı kravatından tuttu. İşe yaramayacak. Bugünün devamında Solo'yu indireceğim. Tam burada Solo Sikoa Randy Orton maçı. Solo'yu yendikten sonra Roman Reigns'e bunu yaptıktan sonra Roman Reigns'e tekrardan tanıtacağım R K O'nun ne olduğunu. R. Gelsin. R K O. İşte bu. Voices in my head, they counsel me. Let's go. Hype'lanmaya başladım. R K O gelecekti. Jimmy, Jimmy gelirken L A Knight saldırdı. L A Knight, yeah. Arkadaşlar, e, bu Fatal four Way maçı eksenindeki şeyleri izleyeceğim. Onun dışında her şeyi yayında izleyeceğim. Haberiniz olsun. Yine yoğun bir gün olacak benim için. O yüzden akşam sekizde yayını mutlaka kaçırmayın. A J Styles adım adım ringe geliyor. Maç devam ediyor bu arada. Maç devam ediyor bu arada. Solo Sikoa kalktı. Samoa gelmeden R K O. R K O. üç bitti. Bitti. Kazandı. Randy Orton. Yalnız ortalık karışıyor galiba. Ortalık karışıyor galiba. Bir dakika. L A Knight ile A J Styles da ringe giriyorlar. Arkadaşlar, bir SmackDown'ımız daha var. Ondan sonra Royal Rumble. Haftaya Royal Rumble iki bin yirmi dört. Yani üç yıldır sanki Rumble'da Rolanti'de gidiyoruz böyle. Bu sefer şöyle bir iki bin yirmi Rumble'dan sonra keyifli bir Rumble izleyelim ya. Evet. üçü şu an. L A Knight A J Styles'a vurdu. Bir dakika, Randy geliyor arkadan. Hiç beklemiyordum. R K O. Önce Solo Sikoa'ya, ondan sonra L A Knight'a. Havaya R K O çiziyor ya. Of. Bret Hart geldi aklıma. Şey, A J Styles'a da R K O. Solo Sikoa. A J Styles. L A Knight. Ne oldu bir dakika? Roman geldi. Superman Punch. Roman'ın şu sakal yapısı çok iyi değil mi? Şuraya kadar sıfır gidiyor. Bana da yakışsa keşke olsa. Geldi. Roman Reigns. Nick Aldis'e bakış. Bir dakika. Dur bakayım ne olacak. Aa doğru. Şey, Roman daha imzalamadı maç şeyini. Şimdi imzalayacak. Herkes yerde şu an. Randy yerde. L A Knight yerde. A J Styles yerde. Solo Sikoa maçı kaybetmiş. Umurunda değil bu arada. Oğlum kuzenin orada senin için maç aç. Hadi. İmzalar atılsın. Royal Rumble'da Fatal four Way. Yes! İmzalar atıldı. Maç resmi arkadaşlar. yirmi yedi Ocağı yirmi sekiz Ocağı bağlayan gece. Oo, Nick Aldis'e verecekken yere attı bu arada. Alkışlıyor bir de. Bakın bir şey olacak ama. Aa, Spear'a geldi. Spear'a geliyor. Nick Aldis hareketlere bak lan. Bu ne? Roman geliyor. Spear'a geliyor Randy Orton'a. Bu geceyi herhalde üstün kapatacak. Randy Orton'a Spear. Uğa çekilsin bir. Geliyor.
Geliyor. Kalkamadı bir. Uaa! Süp. Uaa! R K O. Demişti ama bugün tekrardan tattıracağım onu. Hatırlatacağım demişti. Hepsini yaptı R K O. Önce Solo Sikoa başladı. L A Knight, A J Styles, Roman Reigns. Geceyi Randy ayakta kapatıyor. Müthiş. Harikulade. Arkadaşlar akşam sekizde tüm SmackDown izleyeceğiz. Böyle söz verip tutamamak beni birazcık üzüyor çünkü dün yapamadım, kusura bakmayın. Harbiden yapacak halim yoktu. Ama SmackDown'a keyifli gidelim.